Tarafları alabiliriz. İncelendi. Ayağa kalkıyoruz. Hüküm fıkrası usul hükümlerine göre ayakta dinlendi. Sadece taraflar açısından. Hayır. Taraflar açısından. İzleyiciler açısından değil. Çünkü yargılamamızı aleni yapıyoruz. Gizli yapmasını gerektiren koşullar zaten Ticaret Mahkemesi'nde yok. O nedenle sizler izleyebilirsiniz. Burada da biz hükmümüzü millet adına, ulus adına veriyoruz. O nedenle sizler izleyebilirsiniz. Taraflar hüküm fıkrasını ayakta dinlerler. Dosya incelendi. Araştırılması gerekli başka bir husus bulunmadığı anlaşıldı. Yazıyorsun kızım. Dosya incelendi. Satır başı yapıyorsun. Nokta. Araştırılması gerekli başka bir husus bulunmadığı anlaşılmakla satır başı virgül, virgül satır başı duruşmaya son verildi. Şöyle yapalım. Hükmü okuduğunda ayağa kalkın. Çünkü birazcık uzayabilir. Ben şu an bir gerekçe, kısa bir gerekçe yapacağım. O zaman size ayağa kalkıyorum. Duruşmanın bittiği satır başı, virgül satır başı, duruşmanın bittiği. Evet, satır başı büyük harflerle gereği görüşüldü diyoruz. Heyetçe görüşüldü diyoruz. Tek yargıçlı sistemde düşünüldü diyoruz. Düşünme kişiye olan bir şey. Görüşme birden ziyade kişi heyetin bağlılığını gerektirir. Satır başı. Davacının 15.9.2021 ve 15.10.2021 tarihli borç olarak verilmiştir kaydı içeren iki adet banka havalesine dayalı alacağın ödenmediği savıyla Ankara 10 İcra Müdürlüğü'nün 2021'e 112 esas sayılı icra takip dosyasına yapılan itirazın iptali istemine ilişkindir. Satırbaşı yapan. Mahkememiz TDK madde 4 kapsamında uyuşmazlığı görmeye görevli ve yetkilidir. Satırbaşı yapan. Davacı vekilleri alacağın dayanağının borç kaydı içeren 2 adet havale makbuzu olduğuna dayandırmış talebin kabulünü istemiştir. Satırbaşı yapan. Davalılar banka havale makbuzlarının müvekkilesi şöyle davalılar banka havale makbuzlarının davacının önceden almış oldukları borcun ifası amacıyla yapılmış olduğunu, taraflar arasında arkadaşlık ve güven ilişkisi nedeniyle müvekkilesinin açıklama kısmına dikkat etmediğini, bu sebepten borç ödeme gayesiyle yapılan havaleye dayalı takibin haksız olduğu iddiasıyla davanın reddine karar vermesini, olmadığı takdirde takas itirazını ileri sürdüklerini beyan etmişlerdir. Davacı dayanağı 2 adet banka havale makbuzunun dosyada yer aldı. Tetkikinde tırnak açıkçası borç olarak verilmiştir. Kapat kaydının bulunduğu virgül izlenmiştir. Satır başı yapalım. Borç olarak verilmiştir kaydı bulunan makbuzun Makbuzun davalı tarafından fark edilmediği davalı vekillerinin de kabulündedir. İş bu havalenin illi noktası yeni bir borca ilişkin olup borcun kabul edildiği. Dolayısıyla somut olayda kanıt yükünün davalıda olduğu heyetimizce belirtilmiştir. Satır başı yapalım. Dayanak makbuz tutarlar itibariyle ödendiği savının yasal ve yazılı delillerle kanıtlanması gerekir. Dosya kapsamında bu husus davalı tarafından kanıtlanmamıştır. Nokta sıfır başı. Gelinen noktada davacı tarafından yollanan 2 adet toplam 60.000 TL havale bedelinin borç olarak verilmiştir kaydı nedeniyle davalı tarafından ödenmemesi nedeniyle davanın kabulüyle itirazın iptaline karar verilmesi gerekmiştir. Satır başı yapalım. Davalı şöyle söyleyeyim. Uyuşmazlık yazılı belgeden kaynaklanmakla itirazında haksız olduğu saptandığından İcra İflas Yasası İK küçük 67 2 kapsamında %20 icra inkar tazminatına karar verilmesi gerekmiştir. Satır başı yapalım. Dosya ve ekleri incelendi diyelim. Satır başı yapalım. Hüküm diyelim. Hüküm ayağa kalkıyoruz şimdi. Hüküm büyük harflerle. Hüküm. Evet. Yukarıda açıklanan gerekçelere binaen virgül bir satır başı yapalım. Davanın kabulüyle Davalı tarafından Ankara 10 İcra Müdürü'nün 2021'e 112 esas sayılı takip dosyasına yapılan itirazın büyük harfler reddi ile takibin takip koşulları ile büyük harfler devamına satır başı yapalım. İK, İcra İkaz Kanunu Küçük M 67 2 kapsamında haksız itiraz nedeniyle hükmünden alacağın %20'si olarak hesap edilen 12.000 TL icra inkar tazminatının 12.000 TL olan icra inkar tazminatının davadan alınarak davacıya verilmesine 3 diyelim. 3 diyelim. Davacı tarafından yapılan nokta nokta yargılama giderinin davadan alınarak davacıya verilmesine 4 diyelim. Davacı vekille temsil edildiğinde avukatlık asgari ücret tarifesi uyarınca hesap olunan nokta nokta TL'nin davadan alınarak davacıya verilmesine virgül satır başı yapan dair davacı vekilleri artık çok fazla nokta nokta ile dava vekilleri nokta noktanın yüzlerine karşı virgül 2 haftalık süre içerisinde Ankara Bölge Adliye Mahkemesi'nde İstinaf yasaya ulaştırmak üzere verilen karar şöyle olmak üzere oy birliğiyle verilen karar açıkça okunup usulüne anlatılır. Evet.
Başkan Bey, çok teşekkür ediyoruz.
Buyurun oturun.
Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum. Şimdi yaşamda bazen bir şey bitti dememek gerekiyor. Yani bu cübbeyi bir daha giyer miyim? Hiç aklıma gelmez doğrusu. İşte emekli olduk, erken emekli ayrıldık. Efendim söyleyeyim, cübbeyi götürdük evde. Oğlumun dolabında asılıydı. Kısmet demek ki böyle. Şimdi son sınıf öğrencilerisiniz. Belki 5-10 dakika izin verirlersen büyükleriniz olarak size ne söyleyebilirim diye düşünüyorum aslında. Sizin ihtiyacınız olan şeyler aslında damıtılmış bilgiler. Size hukuktan falan zaten çok değerli hocalarınız var. Size öğretmişler. Ya hepiniz muhtemelen işte son sınıfa geldiniz. Bundan sonra yaşamda bir yer edinme çabası içindesiniz. İyi bir iş, iyi bir eş, iyi bir gelir, iyi bir statü, iyi bir kariyer. Ya doğrusu bu çok iyi mi? Ben emin değilim yani. Yaşamdaki önceliğimiz ne olmalı? Okumuşsunuzdur tabii toplum sözleşmeleri vesaire. Aslında Rousseau da, Jean-Jacques Rousseau bizim Cumhuriyetimizin de esinlendiği düşünürlerden birisi. Onun mülkiyet tanımı var. Hatırlar mısınız? Ya diyor, uygarlığın bir döneminde ilk kez bir arazi parçasını çevreleyip burası bana ait diyen insan bütün uyuşmazlıkların ana sebebi olur. Eğer diyor, oradan geçen birisi deseydi ki bu arazi kimsenin malı değil, ürünleri herkesin istifadesine tabidir diyebilseydi bütün savaşların ve uyuşmazlıkların çıkmasına engel olur. Temelde insanları değiştiren, yozlaştıran çıkar ilişkileri. Çıkar bir beklenti anlamındadır. Aslında özgürlük anlatılırken Bir şeyi beklememe olarak da betimlenir. Bir şeyi beklemek, sevgiliyi beklemek, ona bağımlı olmak değil mi? Bir şeyin artmasını beklemek, ona bağımlı olmak, gözü ona dikmek. Göz hep dışarıda, hep bir beklenti. Beklenti ve hırs sizi ne kadar mutlu eder? Doğrusu bilemiyorum. Peki ya başkanım, hocam, Ayhan abi sen söylüyorsun da biz ne yapacağız? Kolay sualler değil aslında. Yaşam boyu hep düşünürler. Onları ben çok önemsiyorum. Beraber olmak istiyorum, okumak istiyorum. Temelde üç tür yaşamdan bahsediyorlar. Bir tanesi işte tam da benim, senin, bizim yaptığımız gibi. Yeme içme, barınma, bürünme ve üreme, çocuk yapma falan neslin devamı. Felsefede buna sığır yaşamı diyorlar. Sığırlar da yiyorlar, içiyorlar, barınıyorlar, onlar da ürüyorlar. Bu aslında yaşamın en alt katmanındaki yaşam tarzı. Bir üst katmanda statü yaşamı dediğimiz. Para severler, sıfat severler. Bir makam için, bir mevki için yaşamak. Bu çok mu matah? Yani bir şeye sahip olmak. Mahkeme başkanı, milletvekili, müsteşar, bakan, başbakan ne kadar değişir? Hep bir sıfat size ait olanı gösterir. Ben bir sürü sıfatlar taşıdım bir yere kadar, bir yerden sonra da izin verin. Ve o sıfatlar bir yere kaldı, şimdi Ayhan olarak işte geliyor. Hep dua ederim ben Ayhan olarak sevileyim. Bu önemli. Çok da severim. Mevlana bir sözü. Canın içinde bir can var. O canı arar. Gönül bedeninde bir mücevher var. O mücevherin madenini arar. A yürüyüp ne ararsan ara, dışarıda değil, kendinde ara. Bak iki sözcük ortaya çıktı. Dışarısı ve kendi. Aslında modern felsefenin ve modern dünyanın kuruluşunun temelinde Descartes de var. Orada da Kartezyen teori, beden ve ruh dualizmi, bunu dış ve iç diye de Peki sıçramayalım. İkinci aşama öyle siyah yükselenler. Nedir doğrusu, ne olmalı, nereye varmalı? Hakikat yolu, hakikat yaşamı. Peki o nasıl olmalı? Buradan tabii dar vakitte uygun sözcüğü seçmek meşakkatli. Hatta felsefenin bir tanımı şeydir. Kelimelere, sözcüklere şifa vermek. Bak size bir bilginiz olarak söylüyorum. Sözlerinizde dikkatli olunuz. Sizi temsil eden sözlerinizdir. Ağzınızdan çıkanlar. Bunları seçiniz. Ben beceremiyorum. Kimileri filozoflar sözlükleri okurlar. Kitap okumazlar. Tabii okurlar da sözlüğü okurlar. Sözlük okunur mu? Ben yıllarca teftiş etmeye çalıştım. Şimdi daldan dala attım. Bir dilekçede aynı sözcüğün tekrarı doğru değildir. Meramın en kısa, en etkileyici şekilde ifadesi. Şiir o nedenle çok kuvvetlidir. O hakikat yolculuğu yaşamı dedik. Mesela Alman aydınlanmasında Kant'ın, Immanuel Kant'ın çok feci bir şeyi var. <clears throat> Öyle davran ki diyor, öyle eyle ki senin bu davranışın evrensel bir ilke olsun. Bunun karşılığı çok yerlerde var aslında. Hani en başta Rousseau'dan aldık bir çıkar ilişkisi dedik. O çıkar ilişkisi özgürlüğümüzü engeller dedik. Çünkü özgürlük, mesela Nietzsche'nin böyle buyurduğu Zerdüşt kitabında sevginin içerisinden özgürlüğü çalmak gerekir. Sevgi özgürlüğü alan bir şeydir. Dikkat ediyor musunuz? Büyük liderlerin çocukları olmaz. Evlenmezler. Katoliklerde evlilik olmaz. Neden? Kime sevgi var? Yaradana sevgi var. Bir bedene arzu, itiraz. Tabii sevgi sizi bağımlı kılar. Her ne sizi bağımlı kılarsa sizi özgürlüğünüzden mahrum kılar. Şimdi bu yarışmada birisi birinci olur. Ben bir acizane yazdığım kitapta imza falan şey yaptım. Hep orada adettendir. Başarılar dilerim. Dedim ya evladım aslında pek bunu yazmak da istemiyorum. Başarı iktidar olmak hedef yoktur. İktidar gibi davranma becerisi. İktidar otorite demek. Birisine baskı. Baskıyı istemiyoruz. Aslında insana bakınız, onda Tanrı'nın özelliklerini görürsünüz. İnsan baskıdan azade olur. O hakikat yaşamı nasıl olmalı? Halis diyoruz, çıkarsız. Bunun için ne yapmalı? Çok fazla da aslında keşke vakti olsa farklı şeylerden. Bunun için iki şey. Siz bu okula geldiğinizde hocalarınız emek sarf ediyor. 4 yıl boyunca.
Burada bir şeyler öğrendiniz, çok şeyler öğrendiniz. Sonuçta öğrendiğiniz şeyler dış dünyaya ilişkin. Bilgiyi ikiye ayırıyoruz. <clears throat> Dışarının bilinmesi, dış dünyanın bilinmesi. İkincisi, içerinin bilinmesi. Dış dünyanın bilinmesi sizi alim yapar. Her şeyi biliyorsunuz. Müthiş. Mesela Hegel döneminde her şeyi çözdüm diyor. Hiç bilmediğim bir şey yok. Peki bu Hegel'i mükemmel, tam yapar mı? Dış dünyaya gidiyor. Dış dünyanın bilgisi sizi dışa da bağımlı kılar. O halde aslında sizi mutluluğa götürür mü? Bütün dünyanın bilgisine sahip olsanız. Aradığınız nedir? Mutlu olmak kendi içinizde tutarlı. O halde bir de iç dünya, için bilinmesi, kendinizi tanımak. Mesela Antik Yunan'da Delphi Tapınağı'nda kendini tanı. Bir de kendini tanıma işi çok önemli. Dışı öğrenmek mümkün. Dokunursunuz, öğrenirsiniz. Hatta yani şu an giremem ama mesela Descartes'ta, Kant'ta falan bilgi sonuçta dıştaki nesnenin zihnimizdeki formu, formasyonu, onu öğreniriz. Kendimizi, kendimizin dışında olmadığı için kendimizi nasıl tanıyacağız? Bir ayna misali. Bir alimin sözüdür. Elimde imkan olsa nefsimi her an boşardım. Kibir, üstün olma, her şeyi bilme, her şeye hakim olma. Bu çok şey mi? Uzun zamanlar ben de böyle düşünüyorum. Sonra aslında çok üstün olmaktan ziyade tevazu, aslında kendini hiçliğe götürme, içe yönelme, kendini tanıma belki bir anlamda. Dolayısıyla hem dış dünyayı iyi bilmek hem de iç dünyada tutarlı bir şekilde kendimizi tanıyabilmek. Kendi yolculuğumuzda, kendi serüvenimizde gitmek bu önemli. Temelinde de bir ahlaki altyapı. Şunu unutmamak gerekiyor. Sizler çok önemlisiniz. Karşınızdaki de sizin gibi. O nedenle size mutluluk veren kazanımlarınız mı olmalı, kazandırdıklarınız mı olmalı? Bununla bağlıyım. Mesela çok iyidir, pedagojik değeri vardır. Yani sevgilinize yoldan geçerken oradaki çiçeği koparıp götürdüğünüzde muhtemelen çok mutlu olacak. O gülü kopardınız. Fakat o gülü kopardığımızda aslında bir canlı olan o gülün hayatına son verdiğimizde hiç farkında değiliz. O gülü bulunduğu yerde koklama becerisini gösterebilsek, Yani ona sahiplenmeden, bir şeye sahiplenmekten ziyade bir şeyde olma, kemale erme. Bu çok daha şey. Hepiniz çok başarılı olacaksınız. İyi insanlarsınız. Yarışma da çok çok iyi bir yarışma oldu. Gerçekten beğendiğimi itiraf etmeliyim. O sözcükler vurdular. Değerli hocalarınıza söyledim. Yaşamda doğru ve yanlışın asla kesinliği yok. Onu bilmek lazım. Önemli olan inandığınız argümanlarınızın yüreğinizden kopup gelmesi. Yürekten gelirse kaynak çok güçlü olur. Onu iyi temellendirmek ve hatta kötü karar yoktur, kötü gerekçe vardır. Veya kötü savunma yoktur, kötü savunamama vardır. Yürekten inanırsanız, savunursanız her şeyi çok daha iyi yaparsınız. Ben burada olduğum için çok mutluyum. Beni davet ettikleri için gerçekten şükran borçluyum. Çok teşekkür ediyorum. Hepinize de yaşam boyu başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Sayın Dekanım, Sayın Dekan Yardımcılarım, Ankara 9. Asliye Ticaret Mahkemesi'nin saygıdeğer emekli başkanı, kıymetli öğrencilerimiz ve değerli katılımcılar, Kurgusal Duruşma Yarışması'nın 2022 final aşamasında bu duruşmayla beraber nihayete erdirdik. Günün hatırasına binaen takdim plaketimi Sayın Hakim'e takdim etmek üzere değerli hocamız Profesör Doktor Mustafa Harun hocamız kürsüye davet ediyorum.
Teşekkürler, sağ olun. Ben teşekkür ediyorum. Davet ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkürler. Çok teşekkür ediyorum. Vaktiniz olmak benim için büyük bir onur. Çok teşekkürler. Sağ olun, var olun.
Yarışma sonucunda başarılı olan arkadaşlarımıza plaketlerini vermek üzere bu süreçte en büyük emektarı olan dekan yardımcısı hocalarımız Cengiz Arıkan ve Doktor Cengiz Arıkan hocamız ve hocam Doktor Hamdi Gülsün Zabunoğlu hocalarımızı kürsüye davet ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Ya, sağ olun. Sizle de beraber eğer
İki tane
Evet.
Sürekli tek hanımefendiye ödül veriyor olmak.
Arkadaşlar siz de alalım.
Hadi gelin toplu fotoğraf hocam.
Bir hatıra fotoğrafı alalım hep beraber.
Tabii, tamam olur.
Şöyle.